Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin inceleyeceğiz. Dogecoin hakkında ilk başta küçük bir teknik analiz yapıp göstergelerimizle günlük grafiğimizle bir teknik analiz yapıp sonradan bir CoinMarketCap'ten Dogecoin'e bakıp videomuzu kapatacağız. Dogecoin hakkında CoinMarketCap'te bir arzına falan bakarız işte. Bir de şeylerine bakarım falarız. Hangi marketlerde falan listelendiğine bakarız. Sonra videoyu kapatırız. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu videodaki hiçbir şey de yatırım tavsiyesi değildir. Bunu unutmayın. Alım ve satımınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da ben sorumlu değilim. Şimdi Dogecoin'de bir düşüş trendimiz var. O yüzden bir iki tane gösterge kullanacağım. Biri RSI göstergemiz, biri de MACD göstergemiz. İki tane gösterge. Bu göstergelerden ilk başta bir RSI'ye girelim hemen. Şu kalemi alayım ama kalemi sonra alırız. RSI burada bir düşüş olacağını söylemiş bir şey bize. Buradaki sarı çizgiyi kesmiş gördüğünüz gibi. Mor çizgi sarı çizgiyi kestiği için RSI bize düşüş olacağını söylemiş. Tam burada söylemiş. Yani yüzde kaçlık bir fiyat aralığında söylemiş. Buna bakalım. %32'lik bir düşüş olacağını ilk baştan RSI bize söylemiş. MACD aracımız da şurada bir düşüş yaşanacağını söylemiş. Tam gözükmüyor ama şurada tam. Buradan itibaren bir düşüş yaşanacağını söylemiş. Neresiydi bura? MACD'de %23'lük bir düşüş yakalatmış bize. Ama MACD RSI'den çok daha geç veriyor bu düşüşü. Mesela RSI 9 Haziran'da vermiş. MACD 12 Haziran'da vermiş bu düşüş olacağını. MACD 2 gün veya 3 gün biraz geciktiriyor. O yüzden MACD biraz daha tahmin işi olarak yürütürseniz, yani şöyle diyeyim. Şuradaki mavi çizgi biraz daha böyle yaklaştığı zaman kırmızıya, o zaman şey yapabilirsiniz, yani alım yapabilirsiniz. Pardon, düşüş yaşayacağı için alım falan yapmazsınız. Yanlış söyledim. Yükseliş yapacağı zaman böyle bir alım yapabilirsiniz. Şu anlık başka da bir şey yok şu anlık, dediğim gibi. Herhangi bir yükseliş olacağını falan iki tane göstergemizde şu anlık hiçbir şey demiyor. İkisi de birbirinden uzak şu anda. Yükselecekleri zaman zaten yeni bir videoyu çekerim. Herhangi bir yükselişe geçmeden önce zaten RSI direkt gösteriyor. MACD biraz daha geç gösterdiği için biraz geç çekebilirim. Bilmiyorum. Şu göstergelerimizi takip etmeyi bak sadece takip edeceğiz göstergelerimizi. Şimdi CoinMarketCap'ine girelim Dogecoin'den. Dogecoin'in şu anlık dolar cinsinden piyasa değeri 0.05. Yüzde en son 4'lük bir düşüş yaşamış Dogecoin.
Sonra burada bir tane sözleşmesi var Doge'nin. Şu anlık hacmi %35 düşmüş Doge'nin de. Shiba'nınki de böyle bir düşüş yaşamıştı. Burada toplam arzı var Doge'nin. Burada da dolaşan arzı var. Bunları falan CoinMarketCap'e girip inceleyebilirsiniz. Sonra burada Dogecoin hakkında nedir? Kim Doge madenciliği nasıl yapılır? Nerede kullanılır? Dogecoin nasıl satın alınır? Falan gibisinden yazılar var. Bunları okuyabilirsiniz CoinMarketCap'ten. İşinize yarayabilir. Şimdi de hangi mağazalarda listelendiğine bakalım. Binance'da, Coinbase Exchange'de listeleniyor. Gate.io'da, FTX'de, KuCoin'de, Bithumb'da, Huobi Global, Bybit falan, Kraken, FTX falan gibi birçok mağazada listeleniyor. Kaç tane mağazada listelendiğine bakacak olursak da 200'ü geçti şu anda. 300'ü de geçti. 370 tane, 369 tane mağazada listeleniyor şu anda. Çok yüksek bir şey bence. Şimdi CoinMarketCap'e girdikten sonra buradaki piyasalarına bakacağınız zaman mesela Binance'da fiyatına bakabilirsiniz buradan. Binance'da kaç dolara veya TL'ye çevirirseniz TL cinsinden bakabilirsiniz kaç TL'ye mesela. Ya fiyatı ne kadar olduğuna bakabilirsiniz buradan. Şuradan bu USD'yi Türkçe yaparsanız, yani Türk lirasına çevirirseniz de burada TL olarak gözükecektir. Ben şu an dolar olarak kullanıyorum. Sonra buradan hangi mağazada ne kadar hacmi olduğuna falan da bakabilirsiniz. Mesela Binance'da %11'lik bir hacmi var. Coinbase'de 4.23'lük bir hacmi var. Bunlara tek tek bakabilirsiniz buradan. Fiyatlarına falan da bakabilirsiniz. Başka da şu anlık Doge hakkında diyecek bir şeyim yok. Burada baktık. Dediğim gibi şu anlık herhangi bir yükseliş göstermiyor iki tane göstergemizde. Şu an biraz bekleyeceğiz. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Göstergelerimizi ekleyeceğiz. Video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.